Değerli izleyenler, Ormancı programı olarak Muğla'daki gezimize devam ediyoruz. Şu anda Muğla'nın çok güzel cennet mekanlarından bir tanesi olan Kızılyaka Köyü'ndeyiz. Kızılyaka Köyü'nde bir tarımsal kalkınma kooperatifi var. Burası Orköy kredisiyle desteklenerek gerçekleştirilmiş ve bu bölgedeki en başarılı yatırımlardan bir tanesi. Şimdi Orköy projelerinin oluşturulması, kurgusuyla ilgili olarak yanımızda Muğla Orman Bölge Müdür Yardımcısı Abit Baca bulunmakta. Evet Abit Bey, bize Orköy kredileriyle ilgili genel yaklaşımlar ve amaçlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, Orman Bölge Müdürümüz olarak e, orman köylülerin, e, kırsal kesimde yaşayan orman köylülerin yerinde kalkındırılması, desteklenmesi amacıyla e, çok düşük faizli olmak üzere Orköy kredilerimiz bulunmakta. Bunlar başta sosyal nitelikli e, kredilerden işte güneş enerjisi, yine ferdi ve ekonomik kredilerden e, küçükbaş, büyükbaş, büyükbaş hayvancılığı, arıcılık, seracılık gibi çeşitli e, alanlarda krediler bulunmakta. Yine aynı şekilde kooperatiflerimizde isteyen e, kooperatiflerimize, kooperatiflerimize de e, kurulum modernizasyon amaçlı krediler bulunmakta. iki bin on iki yılında yaklaşık iki trilyon civarında e, Muğla Bölge Müdürlüğü'nde kredi verildi. E, bu e, kredi miktarı yıldan yıla artacaktır. iki bin on üç yılında da yaklaşık altı trilyon civarında orman köylülerimizi yerinde kalkındırmaları, kalkındırılması amacıyla e, kredi dağıtmayı planladık. Önümüzdeki günlerde bu çalışmalara başlıyoruz. Amacımız e, orman köylüsüyle iç içe olmak, onları yerlerinde yerlerinde e, kalkınmasını kalkınmasını sağlamak hızlı şekilde.
Kalkındırmak. Evet. Şimdi Abit Bey, e, yanımızda İzzet Bey de bulunmakta. İzzet Bey de eski Orköy Şube Müdürümüz. İzzet Bey, bu kooperatifin hikayesi nedir? Yani e, bu bölgede mesela hayvancılık var mıydı daha önce?
Efendim, e, Sayın Bölge Müdür Yardımcımın da arz ettiği gibi bu bölgede hayvancılık var. Bu bölgede Orköy e, önce civar köydeki orman köylülerine hayvancılık kredisi verdi. Tabii hayvancılık kredisiyle e, güçlenen hayvancılığın ürettiği sütün işlenmesi için de bir tesise ihtiyaç vardı. Bu tesisin kurulmasına da destek sağladı Orköy bin dokuz yüz yetmişli yıllarda.
yetmişli yıllardan beri bu kooperatif faaliyette. Evet.
Faaliyette, evet.
Yani öncelikle bir hayvan yatırımı söz konusu oldu. Burada insanların e, normal gelirlerine ilaveten hayvancılık geliri yükseltildi ve sonra üretilen sütün işlenmesi için de böyle bir tesise yatırım desteği verildi.
Aynen öyle. Evet.
Evet. Peki yanımızda da başkanımız Sayın Mustafa Bey bulunmakta. Kooperatifimizin başkanı. Oldukça eski bir e, üyesiniz herhalde. Bize bu kooperatifin kuruluş hikayesini anlatır mısınız Mustafa Bey?
Efendim, Yaban T V olarak köyümüze hoş geldiniz.
Kooperatifimiz bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Orköy kredileriyle faaliyete geçmiş. seksen yılında da üretime başlamıştır. iki ton gün kapasite olarak. Şu anda beş ton gün kapasite olarak çalışıyoruz.
Başkanım, kaç üyeniz var bu bölgede süt topladığınız? Yani hem üyeniz olan hem de üye olmayan toplam.
Evet, şu anda üyemiz olarak üç yüz yirmi üyemiz var. üç yüz sekiz tanesi sağ. Ee, süt toplamada da üç yüz on kişiden falan süt topluyoruz. Yani üyelerimiz içinde sütü olmayan da var.
Evet.
Ama e, diğer üye olmayanlar da mağdur olmasın diye onların da sütünü alıyoruz. Evet.
Peki nasıl bir organizasyon gerçekleşiyor? Günlük olarak burada neler yapılıyor?
Günlük sabah yediye çeyrek kala araçlarımız süt toplamaya çıkar. dört beş köyden Kızılyaka, Esentepe, Yeşilçam, Çörüş ve Sarayyanı köyünden. Ee, saat dokuza on kala süt toplamamız biter. Ondan sonra içeride bayilerin e, siparişlerine göre işlemler yapılır. Akşam üzeri süt soğuduktan sonra, mayalama bittikten sonra soğuk odalara alınır. Öbür gün bayilerimiz geldiğinde her şey hazırlanır, tarihlenir. Bayilerimiz dağıtıma başlar.
Bu tesisin buradaki varlığı nasıl bir e, kalkınma sağladı?
Tabii. Bu bölgede bizim bu kooperatifimiz olmasa e, süt fiyatları belki elli kuruşa alan olmaz. Bizim civar köyümüzdeki diğer süt toplayanlar şu anda dört ay geri süt parası ödüyor. Biz her ayın yirmisinde süt parasını ödüyoruz. E, bunun yanında tüm e, üyelerimizin ve süt topladığımız müstahsillere yemlerini karşılıyoruz. Her türlü ihtiyaçlarını marketten, marketimiz var köy içinde. Marketten alışveriş yapıyorlar. Aylık parası olduğu kadar ödüyor. Parası olmadığı kadar bir ay sonraya sarkıyor. Bu şekilde çalışıyoruz yani. Şimdi biz e, hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz. yüzde yüz doğal bir şekilde ürünlerimizi üretiyoruz. Bayilerimizi bölge bölge satıyorlar. Ayrıca biz iki bin on birde I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin ve I S O on dört bin belgelerini aldık. iki bin onda arıtma tesisini kurduk. Şu anda arıtma tesisimiz çalışıyor. E, şu anda da bu bölgede galiba üçüncü e, şeylerimizi alan, e, G S M numarasını alan bir kooperatifiz.
Peki müşterileriniz memnun mu? Yani sizin ürünlerinizi tüketen halkımız için söylüyorum.
Müşterilerimiz memnun efendim. Biz bazen e,
Nedir mesela sizin ürünlerinizde hissettikleri fark nedir?
işte bazen diyor ki adam ekşiyor. Şimdi bizim ürünlerimizde ekşimesi gerekiyor. İçine hiçbir katkı maddesi koymadığımız için ekşimesi gerekiyor yani.
Yoğurt ekşir.
Evet, yoğurt ekşir.
Doğru yoğurt ekşir en azından.
Yani.
Peki başkanım, biz şimdi bu detayları nasıl sağladığınızı, bu ortamın nasıl oluşturulduğunu e, fabrikanın gıda mühendisi arkadaşımızla beraber gezelim.
Tabii, tabii efendim.
Buyurun.
Dahi Bey, şimdi bu fabrikanın genel e, kapasite özellikleri ve ürün özelliklerinden bahseder misiniz?
Fabrikamız e, e, altı yedi ton e, günlük süt işliyor. E, beyaz peynir, kaşar peynir, e, yoğurt yapılmaktadır. Tereyağı da yapılmaktadır fabrikamızda.
E, tereyağı, kaşar, beyaz peynir, ayranınız da var herhalde, gördüm ben.
Kaşar, ayran da var.
Evet.
Evet, ayran da var.
Bunlar yeterli herhalde bu bölge için sizin ihtiyacınızı.
Yani e, yani bizim e, toplumumuza e, en fazla tüketilen ürünlerimiz bunlar. Bunlar da bize yeterli.
Evet. Bu mandırada elde edilen ürünlerin temel özellikleri nedir? Farkları nedir?
Ürünlerimizde e, bir katkı maddesi kesinlikle yoktur. E, koruyucu madde kesinlikle yoktur. E, yani inekten sağılan sütteki ham maddeyi kullanaraktan e, sofralara kadar gidiyoruz. Ama katkı maddesi kullanmadan yapıyoruz bu işi.
Evet. Hiçbir katkı maddesi kullanmadan elde edilen ürünler var. Şimdi ürün ürün gidecek olursak mesela kaşar peynirinden başlayalım. Kaşarda çok fazla hile olduğu birçok televizyon programında, birçok ortamda konuşuluyor. Buradaki kaşar kaç kilo sütten elde ediliyor?
E, bizim yaptığımız kaşar e, on bir on bir buçuk kilo sütten yapılmaktadır. Mevsime göre değişiyor tabii ki. Yani Kasım ayında, e, Aralık ayında on kiloya kadar düşebiliyor.
Demek ki e, kaşarın sadece süt maliyeti sizde sekiz buçuk dokuz lira civarında.
E, yani bir de vergi, devlet ödenen vergilerde işçi maliyetler düşüyor.
Yok, sadece süt maliyeti.
Evet, evet, kesinlikle.
Tabii buranın işletme giderleri, işçilik giderleri, elektrik sarfiyatı, ödenen vergileri de eklediğiniz zaman ortalama maliyet on beş liraya kadar çıkıyordur diye düşünüyorum.
Yani on beş olmasa da yani on üç, on üç civarında tahmin ediyorum ben de.
Evet.
Hı?
Yani on üç liranın altında bir kaşar satılıyorsa bir yerde çok inanmamamız mı lazım? Bunu buradan onu mu anlıyoruz?
Yani doğrusu bu. Ama yani e, kimseyi de suçlamak e, doğru değil. Ama e, yani, maliyetler ortada.
Evet.
Zaten e, o e, kaşar e, ibaresi olan ürünlerde zaten hani hile yapılamaz. Ama e, bazı firmalar kaşar ibaresi e, yazıyorlar etikette. E, başka teknikler kullanarak e, mesela
Nedir mesela bu konuda biraz da izleyicilerimize tüyo vermek açısından soruyorum.
evet.
Yapılan hileler neler olabiliyor?
Mesela yani e, krem peynirde kullanılan e, stabilizatörler vardır. E, efendim e, e, meyveli yoğurtlarda kullanılan stabilizatörler vardır. Dondurmalarda kullanılan stabilizatörler vardır.
Bunlar sütü koyulaştırır mı bu dediklerin?
Bunlar evet sütü koyulaştırır, e, ve su tutmasını sağlar ve e, on kilo, on bir kilodan alınan e, kaşar sekiz kilolara, sekiz buçuk kilolara düşer.
Yani daha az sütten aynı kaşar elde edebilir.
Evet.
Bunu katkı maddeleriyle sağlıyor.
Kesinlikle.
Evet.
Be- beyaz peynirde yine bizim yani yaptığım doğal olarak yapıyoruz. Bizim de yedi kilodan altı buçuk yedi kilodan aşağı çıkmıyor be- beyaz peynir kilosu. Ee, Yani onda da hileler var.
Evet.
Ama e, şimdi yani e, bir de şu var. E, yani bu konuda hile yapılıyor değil, insanlarımızı da hani çok da böyle hani e, strese sokmamak gerekiyor. Bazı firmalar bu işleri yapıyorlar ama e, herkes bunu yapıyor anlamına gelmez yani. Bu, bunları biz e, söylüyoruz ama hani herkes bunu yapmıyor. Yani herkes aynı kefeye koymamalı insanlar.
Mutlaka, ama bu ayrımı da yapmak lazım. Yani hile yapanla hile yapmayanları ayrıştırabilmek ve ona göre de tercih yapabilmek lazım.
Evet, kesinlikle. Evet. Evet.
En azından.
Ama yani bunu bunu vatandaşımız yapamaz. Bunu ancak e, bakanlık bünyesindeki personel denetimleriyle e, yapılabiliyor ancak bu. Yani vatandaşın çok fazla böyle e, bunu anlayabilme durumu yok maalesef.
Evet. Şimdi ben e, bir yoğurt aldığım zaman marketten haftalarca kalıyor ve en ufak bir şekilde ne ekşime oluyor ne de sulanma oluyor. Fakat ben buradaki yoğurdu kullandığım zaman üçüncü dördüncü günden sonra böyle ekşimeye başlıyor. Bu bunun katkı maddesi olmamasından mı kaynaklanıyor?
Kesinlikle e, biz e, su tutucu olarak e, ürün kullanmıyoruz. Bir de e, yani bakteri faaliyetini e, önleyici, işte küfü önleyici gibi e, katkı maddeleri, e, koruyucu maddeler kullanmadığımız için bizim ürünümüz dört gün beş günde raf ömrü azalmakta diyelim.
Yani doğal yoğurt ekşir mi diyelim?
Doğal yoğurt dört gün beş günde ekşir ve e, e, izleyicilerimize şunu söyleyebilirim.
Özeti bu.
Yani doğal yoğurtla e, katkılı yoğurt arasındaki farkı e, kabaca anlatmak gerekirse, ya, e, kaşıkla yoğurt alındığı zaman o kaşığın e, alınan bölgeye e, yeşil renkli e, kendi yoğurdu özgü su birikmesi gerekir. Ama katkı maddesi kullanılıyorsa o suyu tuttuğu için katkı maddeleri o suyu birikmesi yapmaz. Yani, evet.
En basit anlama yöntemi bu diyorsunuz.
En basit anlamı yöntemi budur.
Dahi Bey, bu bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hem üreticilerimize hem de e, ekranda gıda tüketen izleyicilerimize bazı mesajlar verdiniz. Tabii bunun gibi sayılabilecek daha pek çok detay var. E, Dahi Bey'in söyledikleri bunlardan sadece en basit ve kolay tespit edilebilen kısımları diyelim. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Değerli izleyenler, Ormancı programı Muğla'daki gezisine devam ediyor. Şu anda Gökova Orman Fidanlık İşletmesi'nin müdürü Sayın İzzet Bey yanımızda. İzzet Bey, öncelikle Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın ağaçlandırma çalışmaları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Orman ve Su İşleri Bakanlığımız öncelikle bozuk ormanlarını ağaçlandırmak e, için bir eylem planı yapmıştı iki bin yedi yılında. iki bin yedi yılının sonunda başladı bu, iki bin sekiz yılından ve iki bin on iki yılının sonuna kadar devam etti. Bu eylem planı çerçevesinde e, yapılan ağaçlandırmaları hep kamuoyunda izlediniz. İşte bir Trakya e, alanı kadar e, alanımız ağaçlandırıldı ve bu alanlarda e, kullanılan fidanlar da bizim orman fidanlıklarımızda üretildi. Bu e, içinde bulunduğumuz Gökova Orman Fidanlığı da bu fidanlıklardan bir tanesi.
E, buranın kısaca özgeçmişini anlatayım. Fidanlığımız bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulmuş, e, altı yüz on bir dekar alan üzerinde bulunmakta. Burada e, hem orman ağacı fidanları üretiyoruz, süs bitkisi fidanları üretiyoruz. Bunun yanında yabanıl meyveler dediğimiz e, alıç gibi, e, hünnap gibi, e, kuşburnu gibi türleri de üretiyoruz. E, bunlar da ormanlarımıza dikiliyor. Yaban hayvanlarımızın e, beslenmesi için onlar aç kalmasın diye o da düşünülüyor yani.
Kullanımına. <laughs> Evet. Müdürüm tabii burada bir e, işletme, e, fidan üretiliyor, kapasitesi var, belli e, depoları var, stokları var. Hani ihtiyaçlar belirleniyor dedik. İhtiyaçlar nasıl belirleniyor? Yani siz önümüzdeki yılın üretim planlamasını neye göre yapıyorsunuz?
E, ihtiyaçlar yaklaşık bir yıl önceden planlanır. E, ilgili e, birimler bölgesel olarak bir yerde bir araya gelirler. Örneğin işte Ege bölgesi, Ege bölgesinin bir ilinde toplanır. Buradaki şube müdürleri, yöneticiler ve Ankara'daki yetkililer gelirler. Kim e, bir önümüzdeki yıl ne kadar fidan ihtiyacı olacaksa orada oturulur, tartışılır, belirlenir. Bu belirlenen programlar da Ankara'dan tekrar bize program olarak gönderilir. Bu kadar fidan üreteceksiniz diye.
Siz bu kadar üreteceksiniz. Yani siz ona göre planlamanızı yaparsınız.
Evet. Biz ona göre planlamamızı yaparız, tohumumuzu toplarız, fidanımızı e, üretiriz.
Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu fidanlık işletmesinde teknik e, eleman olarak çalışıyorsunuz. Şimdi bize, e, izleyicilerimize bir fidan nasıl e, dikim aşamasına gelir, hangi aşamalardan geçer, onlardan bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Öncelikle burada bulunduğumuz serada e, çelikle üretim yaptığımız ısıtma bantları var. Bu ısıtma bantları alttan e, kökler daha hızlı çalışsın ve köklenme oluşsun diye e, artı yirmi derecede alttan ısıtılıyor ısıtma bantlarıyla ve fidanların e, köklenmesi sağlanıyor. Burada köklenen fidanlar tüp dediğimiz torba veya saksıya e, üretim programımıza göre, ihtiyaçlara göre kaplara aktarılıyor ve orada gelişimini devam ediyor. Burada e, biberiye rozmarin dediğimiz kuş, bir diğer adıyla da kuş dili olarak bilinen, hem e, sağlık açısından da çeşitli faydalı olan, baharat olarak da kullanılan, e, orman köyleri için yan gelir oluşturabilecek bir tür e, biberiye var. E, özel sektöre, otellere, belediyelerin veya şahısların kendi bahçeleri için e, ağaçlandırma çalışmalarında kullanılabileceği türleri üretiyoruz. Sol tarafta anaçlıklarımız var. Oradan çelik alıp Köklendirdikten sonra ısıtma bantlarında köklenmesi teşvik.
Bunlar anaçlarınız.
Bunlar anaçlar.
Ee, buradan siz çelik topluyorsunuz.
Buradan buradan çelik topluyoruz. Kırmızı Japon gülü, turuncu Japon gülü, katmerli. Hepsi tür tür farklı, ayrı ayrı şekilde bunlardan çelik alıp ısıtma bantlarında köklendirip köklenenleri de burada tüplerine aktarıyoruz. Az önceki seramızda köklendirdiğimiz e, bitkileri o seranın kapasitesi yeterli olmadığı için bu iki nolu seramıza e, torbalara alıyoruz. Burada işçilerimiz torba dolduruyor ve bu köklenen bitkiler burada tür tür begonvil, acem borusu, tür tür hepsi ayrı torbalara alınıyor. Renklerine göre, türüne göre. Burada büyümeye alıyor. Seneye Eylül ayında sonbaharda satışa sunulmak üzere köklenen fidanlar burada torbalara alınıyor. Tüpte kullandığımız e, harman diyelim. Bunun yüzde yetmişini ormandaki kızılçam e, ve karaçamdan aldığımız humus. Yoğunluklu olarak karaçam humusu. Humus dediğimiz şey ormandaki bitkinin dalı, gövdesi, yaprağı, herhangi bir e, atığı, atığının yıllarca bekleyip çözünmesi sonucu toprak haline gelmiş çok verimli, tamamen organik toprak.
Atığı diyelim.
Bunun haricinde yine ormandan aldığımız toprak var. Dereden e, mil çekiyoruz. Ve yine bizim fidanlığımızdaki bitkileri e, atmıyoruz biz. Budadığımız budama artıklarını, imha olacak kötü durumdaki fidanları humus çukurumuz var. Orada depolayıp toprak haline getiriyoruz.
Evet.
Kendi kadrolarımız ve orman köylerinden e, işçi takviyesi desteği alıyoruz birim fiyatla. yirmi altı adet Gökova Orman Fidanlığımızda çalışan kadrolu işçimiz var. otuz beş ile kırk arasında vahidi fiyatlı, birim fiyatla iş yaptırdığımız orman köylülerine hem destek hem iş imkanı sağlamak. Genelde bayan işçilerimiz, bayanların da bir evine destek olması, çok ağır bir işimiz olmadığı için ağır, iş, iş, işler hafifliyor.
Kış döneminde zaten işler hafifliyor, evlerde yapılan işler.
Ee, kendi tarlalarında, bağında, bahçelerinde çalışamayan işçiler bu şekilde köylülerimiz işlenmiş oluyor.
Şimdi yanımızda gene bu tüpleme işlemini gerçekleştiren ablalarımızdan biri var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hatice.
Hatice abla. Nerelisiniz siz? Bu bölgeden mi?
Hı hı, Karabörtlen.
Karaböğürtlen köyünde. Kaç yaşındasınız? Hiç böyle yüzünüzde göremiyoruz ama.
kırk altı.
kırk altı. Allah uzun ömür versin. Benden genç gösteriyorsunuz. Tabii bu, bunu neye borçluyuz? Önce oradan başlayalım.
Yok, çalışmaya. Çalışıyoruz.
Çalışmak insanı genç mi tutuyor?
Stres.
Evet. Şimdi e, günlük olarak burada sürekli çalışmıyorsunuz herhalde siz.
İş oldukça çalışıyoruz. Hı hı.
Şu anda ne yapıyoruz? Bize biraz anlatır mısınız bize?
Torba dolduruyoruz.
Böyle sapıyla falan vuruyorsunuz, deliyorsunuz. Biraz anlatın bana nasıl oluyor?
Ya sulandığında suyu aksın diye.
Evet.
Diktiğimiz bitki çürümesin diye, köklensin diye. Bunu deliyoruz.
Tabii sizin eliniz böyle alışmış, gayet hızlı bir şekilde, gayet seri üretimle bu tüpleri hazırlıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yılda ne kadar gün burada çalışıyorsunuz genelde?
İş oldukça geliyoruz.
Ha, bu size geliyor, haber geliyor.
Hı hı.
Peki e, Muğla'da yaşam nasıl? Yani şimdi Türkiye tabii çok geniş bir bölge. E, burada iklim şu anda sıcacık gördüğünüz gibi. Herkes burada soba falan yanmıyor tabii ki.
Hı hı.
Muğla'da yaşamak nasıl?
Yok. Bana sorarlarsa Muğla'da mı yaşarsın, köyde mi yaşarsın dese ben köyü tercih ederim.
Neden?
Ya Muğla'da köy insanı zaten Muğla'da yapamaz. Betonun içinde yapamaz ki. İlle, ha, ille elimiz ayağımız toprağa değecek.
İlla bahçe görmesi lazım. Toprağa değmesi lazım.
Hı hı, hı hı.
Bu gençlik de ondan kaynaklanıyor belki de, değil mi?
İşte <laughs> belki.
Bu hafta programımızı Belen Kahvesi'nde açılışını gerçekleştirdik. Belen Kahvesi'nin ormancılar için özel bir yeri var. Çok güzel bir türkü dinleyerek açtık ve programımızı birazdan gene aynı türküyle sonlandıracağız. Fakat buna geçmeden önce seksen altı yaşında Ali Osman Kocabıçak adında emekli bir orman memurunun bize ormancıların hikayesiyle ilgili anlattığı bir bölüm var. Bunları size aktarmak istiyoruz. Önce bunu dinleyelim.
Bendeniz Ali Osman Kocabıçak, dokuza dört bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Orman Muhafaza Memurluğu'ndan emekli bulunmaktayım. Ben Muğla merkezde çalışırken İsmail Hakkı Namlı rahmetli bölge şefimdi, emekli oldu. Köyceğiz'e gitti. Ee, Köyceğiz'den Tamer Batıbeki geldi. Bekar olarak bölge şefi oydu. Bir ay falan oldu mu bilemiyorum geleli. Bir gün daireye vardım ben. Odacı seni bölge şefi çağırıyor dedi. Vardım, buyurun Tamer Bey, beni istemişsin dedim. Evet dedi, otur dedi, oturdum. Ben dedi dün Çınar lokantasında yemek yiyordum. İki tane kadın katır sırtında mahrukat taşıyor dedi. Bunların dedi nakliyesi var mı dedi. Efendim Orman Genel Müdürü iki ay kadar oldu. Tamimi var. Bu, e, pazar satışı nakliyesi vermiyoruz şimdilik kaydıyla e, köylülere dedim. Demek bunlar kaçak dedi. Kaçak efendim. Ya sen görmüyor musun bunları? Görüyorum, kaçıyor, kaçarım dedim. Niye dedi? Efendim dedim, ben bunları yakalasam şimdi Muğla halkı ne der biliyor musun? Bak şu terbiyesiz ormancı, bu kadıncağız bunu satıp bir kilo tuz, yarım kilo yağ mı alacak derler. Şeref ve haysiyetim rencide olduğu gibi idaremizin prestiji temelinden sarsılır dedim.
Ali Osman amcamıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisi seksen altı yaşına rağmen e, herhalde sürekli arazide çalışmanın ve sağlıklı beslenmesinin verdiği katkıyla belki bu kadar dinç ve zinde gördüğünüz gibi. Değerli izleyenler, programımızı İbrahim Ethem amcamızdan o güzel bağlamasının ve kendi sesinden dinlediğimiz Ormancı türküsüyle açmıştık. Kapanışta yine sanatçılarımızdan Mehmet Topçuoğlu'nun cümbüş eşliğinde yaptığı Ormancı türküsüyle sonlandırıyoruz. Her hafta bu ekranlarda Ormancı programını izleyebilirsiniz. Ee, bize ormancı et yaban t v nokta com adresinden e, maille ya da telefonlarımızı arayarak her türlü görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dama oynamaya. Gevenesin ortasında değirmen döner, değirmen döner. Değirmenin suları dağından iner. Ormancıya sıkılan kurşun tefiye değer, tefiye değer. Bay Mustafa ah çeker, iş işten geçer.